Melisa bir böcek görmüş.
Ay. Ay Fehmiciğim, Melisa, Melisa çift S ile W. Ay ne oldu?
Ne oldu?
Gördüm!
Ne gördün?
Zeynep'i gördüm, bana dil çıkardı.
Anne, hallendin yine. Kimse yok, ben varım sadece.
Gelin gelin gözünüzle görün.
Ya yok yok kimse. Bak yine Zeynep'i görmeye başladı. Yok anne.
Gördüm diyorum, gelin gelin. Çekil çekil şuradan, gördüm işte.
Anne.
Dur buradaydı. Şimdi buradaydı. Dur şimdi bulacağım ben bunu sana. Ay nerede ayol bu kız? Aa, vallahi bana böyle gözlerini belertti de baktı. Bir de üstelik utanmadan dil çıkardı.
Anneciğim, sen gerçekten kafayı yedin.
Haklısın oğlum. İnsanın kendi karısına yakıştırması zor ama annen delirdi.
Ben 30 yıldır söylüyorum ama bana inanmadınız. Buyurun. Yazık oldu. Ne diyelim? Gel aşkım.
Neyse geçmiş olsun.
Anneciğim, sen destek mi alsan?
Öyle mi diyorsun?
Yani bu çok normal davranışlar değil.
Fatih, yavrum ben gerçekten deliriyor muyum?
Estağfurullah anne, o nasıl söz? Yani delirmek demeyelim de böyle bir psikoloğa falan mı gitsen?
Fatih, götür yavrum beni, ne olursun götür beni çocuğum. Bu Zeynep illetinden kurtulayım ben, götür çocuğum.
Tamam anneciğim, sen merak etme, ben kurtaracağım seni. Gel hadi içeri gir.
Ne hissediyorsunuz Mukaddes Hanım?
Ne hissetmem gerekiyor doktorcuğum?
Rahat mısınız?
Ha ben iyiyim iyiyim, rahatım yani.
Peki neden buradasınız? Biraz anlatmak ister misiniz?
Ben deliyim.
Enteresan. Teşhisinizi koydunuz yani, öyle mi?
Aslında tam olarak ben koymadım. Evdekiler bana koydu.
Peki neye göre böyle bir karar aldınız?
Şimdi doktorcuğum, evdekiler bana delisin delisin deyince ben hiç üşenmedim. Açtım bilgisayarı. Oradan böyle çok önemli bir sosyal medya sitesine girdim. Ne kadar delisiniz diye bir test vardı, onu çözdüm.
Sonuç?
Ben bayağı bir deli çıktım. Hatta ben o kadar deli çıktım ki dünyadaki böyle meşhur delilerle yarışabilir durumdaymışım yani. O derece deli çıktım ben. Ay o koskoca internet sitesi bir de çok meşhurmuş yani. Bu yanılmış olamaz değil mi? Doktorcuğum sen şimdi bana şunun hapı, ilacı, iğnesi nesi varsa yazdı. Ben alayım gideyim ha.
Mukaddes Hanım, internetteki bir teste dayanarak bu sonuca varmış olmanız inanılır gibi değil.
Aa yok, ben sadece internetteki sonuca dayanmıyorum. Ben kendime dayanarak da söylüyorum ben deliyim diye yani. Ben aslında eskiden böyle bir kadın değildim yani. Bu Zeynep'ten...
Pardon, Zeynep mi dediniz? Tam anlayamadım.
Evet! Zeynep dedim sana ne?
Kimdir bu Zeynep? Hayatınızda ne gibi bir etkisi oldu?
Şimdi yani neresinden başlanır da anlatılır ki bu konu? Üf, zaten adını da anmak istemiyorum. Sus.
İsterseniz sizi şöyle alayım, her şeyi rahat rahat anlatın. Hiç çekinmenize gerek yok. Ben sadece içinizden geçenleri duymak istiyorum.
Hangisine yazacağım? Seviyorum aslında ben Zeynep'i. Yani videolarda öyle söylüyor. Üf, kalbimle beynim bu konuda bir türlü anlaşamıyorlar. Yani kalbim Zeynep'e doğru çağlarken beynim Berlin duvarı misali duvarlar örüyor önüne. Ay sarı çıfıt. Yok o çocuğuydu onun. O neydi? Marul kafaydı. Marul kafa. Sevimsiz, arsız. Ay aslında çok da eğlenceli bir kız. <laughs> Vermem ama çocuğumu. Hayatta vermem. Kaptırmam ben. Kaptırmam ki çocuğumu. Beni alsın, onu almasın. Ne olur beni alsın sanki. Alsın işte beni. Razıyım beni alsın o. Çocuğumu almasın. Fatih'imi almasın. Almayacak, Fatih'imi almayacak.
Mukaddes Hanım, beni duyuyor musunuz?
Çekil. Çekil gözümün önünden. Arsız şuna bak şuna. Bir de yanıma gelmiş. Çekil.
Mukaddes Hanım,
Ay efendim doktorcum.
bu kadar yeterli. 3 deyince gözlerinizi açmanızı istiyorum.
Ben gözlerimi hiç kapatmadım ki.
1, 2, 3.
Doktorcum ne oldu bana?
Konuşmanıza yardımcı oldum.
Ay ne dedim? Ben saçmalamışımdır kesin. Hii, Fatih'ten bahsettim mi? Ay mukadderden bahsettim mi? Ay ne olur bunlar, bütün bunlar aramızda kalsın lütfen.
Merak etmeyin efendim. Hastaların gizliliği esastır. İçiniz rahat olsun. Şimdi size bazı kartlar göstereceğim. Bunlara bakıp bana ne gördüğünüzü söylemenizi istiyorum. Bununla başlayalım.
Ah! Ay çek o Zeynep mi o? <laughs> Görmek istemiyorum. Çek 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 çek.
Peki ya bu?
Ay, ay marul kafa şuna bak, sevimsiz ya, arsız bu. Çek şunu çek.
Ya bunda ne görüyorsunuz?
Ay görmek istemiyorum. Hiçbir şey görmek istiyorum. Çek şu Zeynep'i gözümün önünden ya. İstemiyorum. Vermeyeceğim çocuğumu ona, vermeyeceğim.
Anlıyorum. Sanırım ben sorunuzu çözdüm.
Neymiş?
Zeynep fobi.
Yani?
Sizin tek bir sorunuz var. Zeynep.
Geri zekalı. Geri zekalı. Ben de biliyorum sorunumun Zeynep olduğunu. Geri zekalı. Bunun için mi para veriyorum sana? Şuna bak şuna. Gidiyorum ben çocuğumu bulup gideceğim Allah'ın cezası. Sana bunun için mi para veriyorum ben? Geri zekalı. Sen de git doktora. Geri zekalı. Fatih! Nerede benim çocuğum? Nerede?
Mukaddes Hanım, siz buraya yalnız geldiniz. Yanınızda kimse yoktu ki.
Ha, çok biliyorsun sen. Kel, kel kafa. Oh, Allah'ın cezası. Puh, puh. Fatih!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.